Merhaba. Son konuşmamızda bir kelime üzerinde özellikle durdum. Hani duvarlara yazılan o iki harfli. Bu nedense herkes eline aldığı zaman bir şeyi, bir yeri karalamak zaman benzeri şeyler yazar. Hep aynı, özellikle de bir numara o iki harfli kelimeyi yazar. Neden yazar, nasıl bir anlamdır, nereye varmak ister orada? Onun yazması çocuksu bir aykırılıktır, olabilir. Gençlik aykırılığından biridir. Bir kendince dışa vurumdur. Tamam, onları dışa yapıyorum. Onu silmezler. Neden silmezler onu anlayamam. Öyle günlerce olur. Kocaman çoluk çocuk o yoldan geçer. O iki harfli kelimeyi 6 yaşındaki çocuk da okur, 5 yaşında okuması lazım. O da öğrenir. O orada durur. Ama kardeşim gel sen bunu bir de bilimsel kitapta yaz. Allah! Yani bilimsel kitapta. Yani şimdi penise Anadolu'nun uydurduğu bir sürü şey vardır. Y ile başlayan vardır, Ç ile başlayan vardır, yani o S ile başlayan vardır. Hepsi aynı kapıya çıkar. Bunun üzerine fıkralar üretilmiştir. İşte kadın, erkek çok masum sanıyor karısını. Ya bak demiş, her şeyi benden öğren. Bunun adına buna Y derler demiş. Y'li kelimeyi söylermiş. Kadın şöyle yandan bakmış bakmış, <laughs> gülümsemiş. Ne yersi ya demiş, ona Ç derler demiş. O da Ç'li kelimeyi söylemiş. Yani böyle sanırız, böyle çıkar karşımıza. Kelimelerin yazılması, kelimelerin dışa vurumu aslında bilinçaltı bir duygumuzun, ben başka bir şey düşünmüyorum kardeşim. Ben hep bunu düşünüyorum, hep bunu istiyorum gibilerinden. Ama sen o iki harfliyi hiç bilmiyorsun. Kapalı kutu, ne olduğunu bilmiyorsun. Peki, biraz ondan bahsedelim. Kadının cinsel organı adı vulva. Bunu Latince olduğu için vulva diyeceğiz artık. Buna neden? Türkçesini söyleyemezsin. Ben de söylesin söylensin istemem. Yani söyleyemem. Kulağıma da hoş gelmez. İyi de bir şey değildir. Çünkü sürekli küfürlerde kullanılmıştır. Yani kutsal organ hep onun üzerine küfür edilir. A nokta nokta, ana ne A nokta nokta, işte bilmem ne A nokta nokta nokta. Yani organ lanetlenebildiği kadar küfürlerimize lanetlenmiştir. Ve bundan cinayetler çıkar. İki adam aralarında yol vermeden falan tartışsa kavga, cinayet çıkmaz. Biri çok kızar da otomatikman en az 100 yıldır taşıdığı küfürlerden birini otomatikman, düşünerek değil. Sen Allah'ın önünde dediği andan itibaren ben senin anladım, cinayete gidiyor. Cinayete gidiyor çünkü orada kutsal bir şey var. Ya karısı ya anası, öyle bir ağzından çıktı onun da. O da bunu düşünerek söylüyor. Zaten kavgada anasını kırsın neye düşünecek ya? Yani bu küfürlere geleceğim. İleride onu da geleceğim. Ne naneler yediğimizde orada anlatacağım. Şimdi onun için tamam vulva. Ama Türkiye kadın cinsel organı vajina diye biliyor. Yani vajina. Vajina girişten sonraki kanalın adı.
Öteki döllenme kanısı, döllenme borusu, döl yatağı gibi tıpta Türkçeleştirmişleri var bunun. Ama Latincesi vajinadır. Giriş bir şey düşünün. Ortalama şöyle şunu şey yapalım, şöyle bir yapı. Alt çukur giriş yeridir. O çukurun biraz üstünde dışarıda büyük dudaklar, labium majör, içerideki ince küçük dudaklar. Onların tam orta biraz yukarıya doğru, ortanın birazcık üstüne doğru gelen yerde idrar deliği. O da bir çıkıntının üzerinde, insan penisindeki o ufak deri gibi bir hafiften bir çıkıntı üzerinde. En üst köşede de klitoris vardır. Burada önemli olan klitorisin bilinmesidir. Klitoris kadının zevklenmede, orgazmda fitil, bombayı fitilleme amacıdır ve aracıdır. Bunu bilmiyorsanız kadınınızın orgazm olayını da kolay anlayamazsınız. Peki Türkiye'de klitorisi bilen erkeğin oranı nedir? Ben eminim %60'ı bilmiyor. %60'ı bilmeyen bir insan, klitorisi oraya koyan doğa ya da Tanrı niye koymuş? Yani bir şey var ki koydu, niye koydu? Diyor ki kadın, erkek bunu kullanacak. Çünkü vajina doğum için yaratıldı. Vajina sekse uygun bir organ değil. Bu nedenle gerçek, bu nedenle sinirsel donanımı zayıf. Hayvanlar da böyle. İnek senede bir defa doğum yapıyor. Cinselliğini mi konuşacağız onun? O doğumu programı. Ama kadının elinden hak, Allah'ın bu hakkını ben yerine telafi ettim. Klitorisi bilmiyorsun. Vajina 8 santim. İlk 2-3 santimi duyar. Arkası boş. Ölü saha. Vajina gene devam ediyor ama bir balon orası. Neden? Doğumu. Yoksa hisli bir yerden bir çocuğun başına geçen düşünün. Kadın fıttırır. Yani doğum yapamaz. Bu o kadar ortaya çıkmıyor sorun. Fakat erkeklerin hiç şaşmaz bir şey var. Nasıl ilk geceyi soruyorlar? Erkek bir mektup gelsin. 10 tane mektup. Şunlar erkek mektubu desinler bana. Hemen 4 tanesi kabataslak oranda ayırırım. Ya 5'ini, 4'ü bir defa penisiyle ilgili soruyor. İkisi üçü mastürbasyonu. Ondan sonrası lay lay lom işte bilmem gibilerinden kaç kere oldu. Sayı üzerinde titriyorlar. Santimetre sayı, santimetre sayı. Gece şu kadar 10, 5, 3, 8. Hepsi fasafiso, hepsi boşa kürek çekme, hepsi kendine ihanet, sevgilisine, karısına ve cinselliğe ihanet. Duygusal yanı yok. Fiziksel yanı ağırlıklı, ipe sapa gelmeyen bir kavram ve kaos içerisinde gençlerimizin durumu. Vajinadan sonra orta boy armut büyüklüğünde rahim var. Çocuk onu işte büyüyor. Ondan sonra döllenme boruları var. Ondan sonra kadının yumurtalığı var. Bunlar bizim haydardumen.com.tr'de resimlerle, çizgilerle göstermiştir. Burada da kadının en çok derdi kızlık zarı.
Kızık zarı çeşit çeşit. Ortadan yarık, kenarı çentikli. Yani bir halka düşün ki ya kenarları çentikli, orta boş, ya ortadan yarık, ya da yarım ay biçimde esnek, alt tarafında biraz var. Bunlar çocukların, bebeklerin altına çişini, kakasını yapan bebeklerin karın boşluğuna mikrop girip peritonit yapmaması. Yani çocukların ölmemesi. Zaten 15, 16, 13, 14 yaşından sonra o kanal uzuyor. Hani bebek elini farklı olmadan parmağını falan mikroplanmaya sokabilir, yardım edebilir diye. Fakat biz bunu bizim toplumlarında niye yaratıldığını bilmeden doğanın, Allah'ın amacını saptırarak bu bana kızık namusu koruma. Korumuyor kardeşim. %25 esnek. Pekala %25 esneği olan da kadın en az 100 kişiyle de yatmış olabilir. Götürürsün kadın doğum doktoruna, kızık zarı yırtılmamış diyebilir. Peki nasıl olacak? Kanamadı diye intihara sürüklenenler, intihara zorlananlar, boşananlar, dayak yiyenler. Adam telefon ediyor, hocam diyor, 14 yıldır hala bu kızık zarını bulamadım, nereye saklandı bu diyor. Türk, Türk, vatandaş, aklı başında kızık zarı arıyor. Hocam diyor, 4 yıllık evli karım, bir dedim iki etmez. O kadar bağlı. İşkence ediyorum diyor. İlk gece kanamadı, aklımdan atamıyorum. Neden kızdım, neden işkence ettim, ne kadar onu bu kadar hakir gördüm bilmiyor diyor, anlatamıyorum. Ben de söyleyemiyorum diyor. Ne yaptım, ne olduk diyor. Doğanın bir yapısal özelliğinden dolayı aile kurduk. O saygın aileye bakın şimdi. Yüz vermeyecek, sevmeyecek. Saygınlarına bakın şimdi. Koynuna girecek, adı kadının işi bitecek, arkası dönüp yatacak. Onlar ileride. Onlara daha çok, onlara zaman var. Yani biz bir şey öğretmeden, bedenini dahi öğretmeden, bedenini nedir? Duyarlı noktalarını öğretmeden, kadından ya da erkekten, cinsellikte erkek erkeğe kadın kadın ne kadarı doğru, ne kadarı kaçınabilir, ne kadarı dikkat edilmesi gerektiğini bilmeden çocuk yetiştiremeyiz. Çünkü olayı korku üzerine yüklersen, yani erkeği de erkekten korumak için ikide bir o yönlü bir telkin altına bırakırsan, delinin aklına taş getirsin, ya cinsellikten soğutursun, ya korktuğunuzu çocuğun başına getirirsiniz. Çünkü cinsellikte erkekler arasında ilişkilerde, yani patolojisinde, yani anormalde, yani eşcinselliğe kayışta kesinlikle bu farkına varmadığımız kendi içerisinde olan çocuğun kendi iç dengelerini kuramamanın, evrimlerini yapamamanın daha çok sığınma mekanizmasından kaynaklanıyor. Erkek çocuk evde bulamadığı, öğrenemediği, dengesini kuramadığı, dayanamadığı, dışarıda bir erkek her zaman olur. Ya erkek arkadaşı, ya işte yaşıtları ya biraz daha büyük. Hangi erkek, hangi kadın yan yana olsun, kadın kadın, erkek erkeğe. O dönemlerde belirli yerlere dokunduğunuz zaman Zevk haline dönüşüyor. Zevke dönüşüyor. Bu zevki de keşfetmem kolay. Birden onu keşfediyorsun. Ve keşfettiği zaman da bir potansiyelin bir şeyi açılıyor, yol açılıyor. Bu yol ne kadar irade göstersen göster, bir biçimde kendine bir mecra bulmaya çalışıyor. Bunları önümüzdeki konuşmalara bırakalım. Şimdilik hoşça kalın diyelim.